Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size video çekiyoruz. Üzücü şekilde dört parmak yapamıyorum. Abi ya dört parmağı yanlıştan bozdum. Ne yapayım? Yaptım ama artık yapamadım. Abime yaptıracağım. İzleyeceğim. Ya kanka ben oralarını yaptım. Ben villa gibi böyle çok adam olan yerler iki parmak yöntemi yani en kötü ya. Üç olsa daha güzel olurdu. Üç şey oynanırdı ama üçte işim olmaz. Ben üçten hayatta oynayamazdım. Ben üçte hayatta oynayamazdım üzgünüm gibi. Üç parmak oynamak daha kötü diyebilirim. Yani diyemem. İki parmak en kötüsü ya. Yani benim bir çatıya atlayıp o adamların hepsini almam lazım. Öyle bir lüksüm var. Ama işte adı üstünde ya. Adı üstünde bak iki parmak. Bunu tutuyor, bundan vuruyor. Ben şu an nane yedim diyebilirim. Hemen atlayıp bulursam belki alırım bak, o da belki. Unuttum abi iki parmağı ya. İki parmakta ne var? Bak bak bu. Bu. İki parmak dediğin de bir şey yok. Ben ne dedim? Unuttum. Oğlum bu nasıl bir adamların lüksü ya? Bu nasıl bir oyun? İki parmak ne la? Bu ne la? Nasıl bir iki parmak? Sizlere bugün iki parmak alacağım, sonra dört parmak alacağım. Bayağı vurdum canım yapalım. Bitti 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 bitti. Hı, bitirdim sanır. Abi göremedim la. Yok valla. Ana. İki parmak oynuyorum. Keşke bir üç parmak ne yapayım ya? İki parmak olmaz. Şunu şöyle yapıyorum. Şunu şöyle dur. Şöyle koyuyorum. Büyütüyorum. Kaydet. Bitti bu. Parmak da bu. Şu parmak ne ya?
Bunu da yüksek. Sana dört parmak. Cibam şimdi oynayın. Parmakla hayatta ama. İki parmakla bot olur. Neden iki parmakla bot olur? İki parmak ana. Video çekemedim. Allah belasını.